Selam millet. Plaj severlerin %90'ının telefonlarını şarjda tutmakta zorlandığını biliyor muydunuz? İşte karşınızda iBattery Solar Umbrella, yeni plaj arkadaşınız. iBattery güneş enerjili şemsiye ile tanışın. Bu sıradan bir şemsiye değil, bu sizin kişisel enerji santraliniz. Hafif, taşınabilir tasarımı ve çıkarılabilir güneş paneliyle plaj, bahçe veya herhangi bir açık hava macerası için mükemmel. Yeni nesil LiFePO4 pilimiz, yüksek performans ve uzun süreli enerji depolama sağlar. Bulutlu günlerde bile 12 Watt monokristal yarım kesim panel enerji verimliliğini en üst düzeye çıkarır. 200 Watt'a kadar güç desteğiyle içeceklerinizi buz gibi tutmak için taşınabilir buzdolabınızı çalıştırabilir veya telefonunuzu, tabletinizi ve daha fazlasını şarj edebilirsiniz. Dayanıklılığından endişe mi ediyorsunuz? 200 cm UV korumalı, su geçirmez polyester kumaş sizi korur. Hem de kelimenin tam anlamıyla. İster plajda, ister kampta, ister açık hava etkinliğinde olun, iBattery Solar Umbrella enerjinizin kesilmemesini sağlar. Ayrıca acil durumlarda güvenilir güç kaynağınızdır. Kaçırmayın. Nerede olursanız olun konforunuzu ve enerjinizi artırın. iBattery Solar Umbrella'nızı hemen sipariş edin. Stoklar sınırlı, sizinkini bugün alın.